Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde size müstakil bir villa tanıtacak Pınar arkadaşımız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet Pınar'cığım.
Evet, evet burası üç artı bir.
Evet, burası üç artı bir değil mi Pınar?
Ee, isterseniz böyle buradan girelim, başlayalım. Sonra içeri gireriz. Havuzu göstereyim size. Burada bir havuzumuz var. Şöyle bir barbekümüz de mevcut aynı zamanda. Şöyle girelim.
İskanı mevcut.
İskan mevcut. Toplam iki yüz seksen metrekare üzerine kurulu burası.
Otomatik panjur mevcut.
Şöyle hemen salona girelim. Buradan bir salonumuz ve kapalı mutfağımız var. Burada hanımların da ilgisini çekecektir.
Ayrı mutfak mevcut.
Aha, tabii ki. Buyurun. Burada kapalı bu.
Evet, ayrı mutfak.
Aynen öyle.
Zemin katta mutfak, salon.
Açış var. Karşıda bir hemen W C'miz var.
Evet.
Evet, buradan böyle çıkıyoruz.
altmış metrekare zemin oturumu. Site içinde tek müstakil on adet satılık villamız mevcut burada.
Evet. on tane kaldı.
Evet, on tane iki kattan oluşuyor.
Evet.
İskanımız, elektrik, suyumuz, her şeyimiz mevcut.
Burada üç tane odamız var. Hemen şuradan Cenk Bey girin lütfen.
Evet.
Ebeveyn banyomuz var sağda.
Evet, burası bir yatak odası.
Bir yatak odası. Evet.
Ebeveyn banyomuz da var.
Hı hı.
Evet, Pınar Hanım.
Burada da aynı şekilde lütfen buyurun. Yatak odamız var.
Gene geniş bir yatak odası. Otomatik panjurlar mevcut. L E D tavanlar mevcut.
Evet. Açılır kapalı banyo. Burada da bir banyomuz var.
Evet, son olarak
Hemen burada bir yatak odamız daha var. Misafir yatak odası.
evet, iskan var.
İskan tapumuz mevcut.
Denize bir kilometre mesafede.
Denize evet çok yakın. Burası zaten villalar bölgesi.
Evet.
Hemen Mesut Tatil Köyü diye dediğimiz bir bölge var bu tarafta. Gayet güzel denizi. Yazın da herkes tercih ediyor. Hepinizi bekliyoruz.
Son olarak fiyatımızı söylemediniz.
Ee, burası e, on üç milyon.